Kriptos kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz normalde yayın yapacaktık. Yayın günümüzdü. Fakat arkadaşlar e, kitabımızın son evresindeyiz ve kitapla da biraz alakadar oluyorum. O yüzden bugün yayın yapmayacağım dostlarım. Sizlere de bir video hazırlamak istedim. Biliyorsunuz yakında kitabımız çıkacak inşallah satışa arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini tüm yapmayı ihmal etmeyin. Açıklama kısmındaki arkadaşlar ücretsiz Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Sizlerden ricam arkadaşlar videomuzun ve kanalımızın ön plana çıkması açısından bir beğeni de atarsanız sevinirim. Dilerseniz ufaktan analizimize başlayalım. Evet arkadaşlar, yayınlarda çokça kez üstüne değindiğim bir nokta vardı. U S D T dominasyon ve X A U B T C'deki pozitif uyuşmazlıkla alakalı. Bunlar üstüne ve güncel grafikler üstüne konuşacağız bu videoda. Merak etmeyin neler bekliyor bizi. Bunu konuşacağız. Hem kısa vadede hem biraz daha orta vadede piyasanın akışı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk etapta dostlar dört saatlik grafiğe baktığımız zaman Bitcoin'de şöyle bir yükselen üçgen formasyonu bir durum mevcut. Bakın şöyle bir alttan trendimiz var. Yukarıda net bir yatay direncimiz var. doksan dört bin altı yüz diye bahsedebileceğimiz böyle bir durum mevcut. Eğer ki önümüzdeki saatlerde veya gün kapanışı olarak doksan dört bin altı yüzlerin üzerinde güzel bir hacimli mum kapatabilirsek, yani şuradaki yer gibi kesik mumlar değil, gerçekten alıcılı bir hacimli mum kapatabilirsek, mesela şu iki mumdaki gibi e, kırıldığına işaret edebilir ve doksan dört bin altı yüzlerin üstü de tabii ki ara dirençleri es geçerekten söylüyorum, bize doksan dokuz bin yüz iki kapısını açacaktır arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu olmazsa eğer arkadaşlar şunu takip etmemiz çok önemli bizim için. Bakın burada altta yatayda bir neyimiz var? Yükselen trendimiz var ve sürekli bu yükselen trendten tepki aldık gördüğünüz gibi. Gördüğümüz en son dibe bakacak olursak arkadaşlar, hatta şöyle edelim. Gördüğümüz en son dip doksan üç bin altı yüz, kabaca söylüyorum arkadaşlar. doksan üç bin altı yüzün altında kapanışlar gelirse de şayet bu yükseliş trendinin kırılabileceğine işarettir. Dikkat edin arkadaşlar, düşüş gelebilir. Peki bu düşüşler kalıcı bir düşüş mü olur? Hayır arkadaşlar. Yani bizim orta vadeyi etkileyecek veya işte biraz daha geniş çerçeve etkileyecek düşüşler olmaz. Düzeltme olur. Şimdi şu an bana Telegram'dan, özelden de ücretsiz grubumuzdan da siz de katılabilirsiniz açıklama kısmındaki linkten. Ee, D M'den de şuradan da buradan da birçok yerden şu sorular geliyor. Hocam piyasa ne alemde? Yani tamam yükseldik, şu an durağan evresine girdi. Fakat buradan tepki gelecek mi? Düşeceğiz mi? Herkes bir şeyler diyor. Arkadaşlar evet, herkesin bir şeyler demesi veya sizin kafanızın karışması gayet normal. Çünkü şu an piyasada olunabilecek veya oluşabilecek iki tane senaryo var arkadaşlar benim gözümde. Eğer ki kötü gitmezse, ki ben kötü gideceğini düşünmüyorum. Bence döndük arkadaşlar. Ha tabii ki e, geleceği yüzde yüz görebilmek mümkün değil. Bunlar üzerine de birazdan konuşacağız. İlk etapta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an piyasadaki görülen grafikte iki tane senaryo oluyor genellikle arkadaşlar. Bu iki tane senaryonun her ikisi de arkadaşlar bu senaryonun sonrasında yükseliş eğilimine gidiyor. Lakin ilk etapta düşüyor. Şöyle ki, daha doğrusu biri düşüyor, biri direkt yükseliş eğilimine gidiyor, sonra düşüyor. Anlatayım, daha güzel izah etmiş olalım. Bakın bu şekilde geliyor. Şöyle bir atak aşağı yönlü ve sonrasında yükseliş. Bu birinci senaryomuz. Tamam mı? Birazdan rakamlarda konuşacağız. Ee, buralarda stabil bekleyiş, yükseliş ve sonrasında geri çekilme ile birlikte ikinci senaryomuz. Bu iki senaryo çok önemli. Çünkü neden diyeceksiniz arkadaşlar? Hemen biraz daha geniş perspektife, günlük grafiğe gidelim. Bakın benim videolarımı sıkça takip ediyorsanız, yayınlarımı sıkça takip ediyorsanız aylar öncesinden, belki günler öncesinden arkadaşlar, haftalar öncesinden size şu bullish run trendini çizmiştim. Ta iki bin yirmi ikiden gelen trend ve bu trendin kırılacağına inanmıyorum demiştim. Keza burada da bizi yanıltmadı ve yukarı, yukarı yönlü hareketler başladı. Ki geldik buraya, yine bu trendten gördüğünüz gibi aşağıda stop olma operasyonları gerçekleşti ve yukarı yönlü hareketler başladı. Aynı zamanda yine burada da bir grafik oluşturdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu grafiğin patladığını görüyoruz şu anda da ve kabaca arkadaşlar şu anda düşüşler ne kadar olursa olsun, bakın şu anda biz seksen sekiz K'ların, seksen sekiz bin yüzlerin kabaca altına inmediğimiz sürece yönümüz rahattır, yönümüz yukarıdır arkadaşlar. Lakin bunu şu şekilde algılamayın. Yön direkt yukarı döndü diye algılamayın. Çünkü burada kısa vade işlem yapıyorsanız eğer de eğer veya e, yeni bir altcoin yatırımı yapıyorsanız buradaki yüzde altılık e, marj altcoin'lere yüzde on beş, yüzde on dört gibi yansıyabilir Bitcoin dominasyonundan dolayı belki diyorum. Farazi sallıyorum rakamları. E, şimdi burada iki tane senaryo söyledik en başında. Ya burada hiç kimseye fırsat vermeyecekler. Çünkü salak değiller arkadaşlar traderlar. Yani bir tek bunu ben görmüyorum. Bunu trade atmayı bilen herkes veya teknik analiz okumayı bilen herkes bilir. Market Maker da bunun farkında. Birçok kişi trade açmak için veya işlem yapmak için şu anda kısa vadeli olarak şu hareketi bekliyor. Bu hareket beklendiği için arkadaşlar birinci senaryo veya ikinci senaryoya göre hangisini hangisini dedim hatırlamadığım için bunu söylüyorum. Şu hareket yapılabilir arkadaşlar. Hiç uğramaksızın aşağıya, daha sonrasında şöyle bir salınımla birlikte gidebilir. Kimseye alım fırsatı vermeden gidebilir. Yani arkadaşlar bunu demeye çalışıyorum.
Ya da burada herkes yüklenmiştir. Market maker'lar veya borsalar bunu görüyor tabii ki. Burada herkes yüklenmiştir longları arkadaşlar. Patlatılır, ondan sonra yön yukarı gider. Kısacası dostlarım, kısa vadede işlem yaparken çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bu e, anlattıklarımdan çıkarılabilecek özet budur. Biraz daha geniş perspektife bakacak olursak da arkadaşlar, dediğim gibi seksen sekiz yüzlerin altına kapanışlar benim için çok önemli bir rakam değildir. Yani ne kadar düşerse düşsün seksen sekiz bin yüzlerin seksen sekiz K'ların altında günlük kapanışlar, yani retest onaylı kapanışlar veya haftalık kapanış gelmediği sürece arkadaşlar döndük. Merak etmeyin. Ee, rahat olun, yönümüz yukarı. Bu olmadığı sürece de istediği kadar düşsün. Bana göre tamamen alım fırsattır veya tamamen rahat olması gereken bir e, konumdur. Ben çok e, önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası o, o gelecek düşüşlerin. Bilginiz olsun dostlarım. Buradan hemen size e, videonun başında bahsettiğim X A U B T C'deki ve U S D T dominasyondaki pozitif uyuşmazlıktan bahsedeyim. Bakın arkadaşlar, pozitif uyuşmazlık henüz bozulmuş değil. Gördüğünüz gibi hala bir pozitif uyuşmazlığın trend üstünde R S I. Fakat gördüğünüz gibi X A U B T C düşüş eğiliminde. Bu yüzden piyasada pozitif ayrışıyor biraz daha. Sizlere zaten günler öncesinden de hala yayınlarda, videolarda şunu bahsediyorduk. Arkadaşlar bizim işimiz dolar endeksiyle değil. Bizim işimiz X A U B T C ile, yani globaldeki, e, altın yatırımcılarının veya kıymetli maden yatırımcılarının tekrardan piyasaya akın edip bullish run'ı başlatması lazım diyorduk. Bu şu anda gerçekleşiyor gibi. Lakin dört saatlikte bir pozitif uyuşmazlık var. Özellikle ve özellikle arkadaşlar otuz üç ellilerin altında kapanışlar bu pozitif uyuşmazlığı bozmayı tetikler. Bilginiz olsun. Ee, bu noktayı X A U B T C'de takip edebilirsiniz. Lakin şunu da unutmayın. Bulunduğumuz bölgeler gördüğünüz üzere çok güzel destek konumları. Ee, bir kısa vadeli düşüş olsa bile, e, ben piyasanın döndüğüne inanıyorum arkadaşlar. E, umarım da yanılmayız. Göreceğiz hep birlikte. Buradan sonra U S D T dominasyona, yani bizim kendi U S D T'mize bakalım. U S D T'mizin piyasadaki dominasyonuna bakalım. Bakın burada da dört saatlikte yine arkadaşlar pozitif uyuşmazlığın olduğunu görüyorsunuz. Hatta şu bölgelerde pozitif uyuşmazlık vardı. Daha sonrasında şurada yükselen trende girdi. Nihayet pozitif uyuşmazlık çalışıyor arkadaşlar şu anda. Lakin güzel olan şey beş on sekiz direncimiz vardı hatırlıyorsanız. Gördüğünüz gibi beş on sekiz direncimiz de takıldı ve beş on sekiz direncimiz de takılmaya devam ediyor. beş on sekiz direncimizin üstüne atamadığı sürece, ki burada atacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakın buna da dikkat edin. beş on sekiz direncimizin üstüne atamadığı sürece yön aşağıdır arkadaşlar. U S D T dominasyon zayıfladığı sürece de markete para girmeye devam eder. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dediğim gibi kısa vadeciler bunu da dikkate alabilir. beşlerin altına kapanışlar olursa pozitif uyuşmazlık bozulmuş demektir dostlar. Haberiniz olsun. Bu da çok önemli bir destek konumu bizim için. Bununla birlikte total grafikte arkadaşlar yine bizim Bitcoin'de olan sizlere yine defaatle gösterdiğim bir bullish run trendimiz var. Gördüğünüz gibi bakın iki bin yirmi ikilerden gelen, yani ayı diplerinden gelen bir bullish run trendimiz var. Ve Ee, burada da arkadaşlar yine Bitcoin'de olan bir grafiğimiz vardı gördüğünüz gibi. Nitekim bu grafik de çalıştı fakat burada şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bullish run trendimizin çok fazla aşağısına indi gördüğünüz gibi. Bitcoin'deki gibi bir şey olmadı. Şuradaki beyaz trendi görüyorsanız bakın çok aşağısında şu anda. Ee, takıldığı noktalara baktığımız zaman bullish run trendine takılıyor şu anda. Burayı direnç haline getiriyor. Bir an önce buranın üstüne atarsa piyasa daha da rahatlayacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani kabaca yatay bantta güzel bir destek konumunun, daha doğrusu güzel bir direnç konumunun üstüne atıp tekrardan destek haline getirebilmemiz için üç trilyon dolarların üstüne oturmamız lazım. Günlük haftalık kapanış olarak total grafikte eğer bu olursa piyasa iyice rahatlar demektir arkadaşlar. Lakin total grafikte dirençli olduğu için hali hazırda X A B T C vesairesi de pozitif uyuşmazlıkta olduğu için kısa vadede bir çekilme gelebilir. Senaryo bir ve ikiyi size anlattım. En iyisi bu zamanlarda kısa vadeli çok fazla işlem almamaktır. Çünkü stabil gider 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 bir bakarsın sen long diyeceğim dersin. Bir güzel grafik görürsün atıyor mesela, çat terse çevirirler ve senin işlemini stop veya patlatırlar direkt. Veya tam tersine düşürebilirsin. Shortlarsın, long gider pozisyonlar, daha doğrusu piyasa ve seni patlatırlar. Yani bu aşamadayız. Biraz piyasa likit de topluyor gibi duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok fazla altcoin soran arkadaşlar. Altcoin'lerin hali ne olacak gibisinden. E biliyorum birçoğunuz altcoin yatırımcısınız. Arkadaşlar şunu bilin ki bugüne kadar birçok kere boğa sezonu yaşandı. Belki siz de bunların içerisinde yer aldınız. Belki de yer almadınız. Ama şuna emin olun ki genel itibariyle Bitcoin bullish run'a başladıktan sonra arkadaşlar altcoin'ler de bu boğadan nasibini alır. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü geçtiğimiz bütün grafiklerde, bütün bullish run'larda böylese bu şekilde ilerlemiş. Ha, aksi olabilir mi? Tabii ki olabilir. Sonuçta biz müneccim değiliz arkadaşlar. O kadar geleceği göremiyoruz ama aksine inanmak yüzde bir ihtimalse aksine inanmamak, yani bu şekilde altcoin'lerin faydalanacağına inanmak yüzde doksan dokuzdur. Çünkü eldeki bilimsel, matematiksel veriler bunu gösterir arkadaşlar. Bununla birlikte Bitcoin dominasyonda yine uzun bir süredir size anlattığım ve takip ettiğimiz şu şekilde bir yükselen takoz formasyonumuz var ve nitekim bu takoz formasyonu aşağı patlamaya başladığı anda altcoin'lere çatır çatır para girmeye başlayacaktır. Bu henüz mümkün değil çünkü aşağı kırılmadı. Şu anda arkadaşlar kısa vadeli olarak sizlere çizdiğim bir grafik vardı yayında. Bakın burada böyle bir güzel grafik var. Dikkat edin, yukarı çalışırsa gidebilir dediğimiz. Şu anda çalıştı arkadaşlar net olarak gördüğünüz gibi. Özellikle ve özellikle bizim takoz formasyonumuzun bozulmaması için çok fazla altmış beşlerin üzerinde kapanışlar yapmaması lazım arkadaşlar. Ve derhal altmış beşlerin dışına çıkarsa bile içine dönmesi lazım ki oraya bir fake hareket diyebilelim.
Bu durumların dışında bir durum olmadığı sürece piyasa güzeldir arkadaşlar. Şu anda Bitcoin dominasyonu tarafı daha doğrusu ve takas formasyonu çalıştığı anda da aşağı yönlü gidişler başlayacaktır. Keza takas formasyonunun dışında da bizim zaten şöyle bir yükselen kanalımız var ki bu kanalları biliyorsunuz kırıldığı zaman hemen hemen başlangıç noktasına kadar inme eğilimi gösteriyorlar. Keza başlangıç noktası da bayağı hayli aşağıda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dolayısıyla arkadaşlar burada sizlerle anlatmak istediğim şey şu. Bu kanal kırılımı veya takas formasyonu kırılımı aşağı yönlü gelmediği sürece altcoin'lere para girişi olmaz değil, tabii ki olur. Çünkü bu kanal içerisinde de bir hareketlenme söz konusu olacaktır. Şu şekilde. Mesela şu an altmış beşlerde kabaca söylüyorum Bitcoin dominasyonu. Kanalın aşağısına kırmak için inse bile altmış ikilere inecektir zaten arkadaşlar. Dolayısıyla bu bile altcoin'lere ufak ufak para girişleri tabii ki sağlayacaktır. Lakin biz burada işte o alt boğayı, işte o on x'leri, yirmi x'leri, otuz, kırk, ellileri falan konuşuyoruz diye bu şekilde anlatıyorum. Bilginiz olsun. Dolar endeksinde de arkadaşlar yine sizlere ekran görüntüsünü alın. Bakın bu analizi dediğim bir analizimiz vardı. Bayağı öncelerden yaptığımız, yani ta Ocak'ta çizdiğim, Ocak Şubat'ta çizdiğim. Nitekim bu analiz çalıştı, hatta altına bine indi arkadaşlar. Dolar endeksine bakılırsa dolar gerçekten güzel şekilde değer kaybetmeye devam ediyor. Ee, nereden döner bu, döner mi bilinmez. Lakin şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın biz haftalık grafiği açtığımız zaman iki bin sekizden gelen bir bullish run trendi var dolar endeksi üzerinde. Dikkat edin, şu alttaki kırmızı trendten bahsediyorum. Ve şu anda baktığımız zaman biz ilk defa haftalık olarak bakın iki bin sekizden gelen trendten bahsediyorum. iki bin sekizden beri, yani yaklaşık arkadaşlar on yedi yıllık bir trendten bahsediyoruz. İlk defa altında haftalık kapanışlar yaptı. Ee, bir fake hareket olabilir. Yani şöyle bir, e, grafiksel olarak tabii ki şu hareketten sonra şöyle üstüne atıp devam edebilir. Veyahut burada bir temel alıp retest yapıp yüz üçleri tekrardan aşağı inebilir. Bu noktada dikkat edeceğiz arkadaşlar. Takip edeceğiz. Lakin şu anda R S I'nin otuz desteğinde ve gördüğünüz gibi genellikle R S I otuzlarda, yani taburalar iki bin yediler falan. Bakın genellikle otuz civarından tepki alıyor. Pek kolay kolay da otuz civarına düşmüyor R S I arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar buralarda mesela en son düştüğünde iki bin yirmi dörtmüş. Ondan öncesi iki bin yirmiymiş yani öyle düşünün arkadaşlar. Ee, o yüzden buralarda yavaş yavaş tepki alabilir yukarı diye düşünüyorum. Dikkat edin. Lakin bu tepki ne kadar olur, nerede kalır bilmiyorum arkadaşlar. Bunu hep birlikte göreceğiz. Ee, yüz iki yüz otuzlar güzel direnç, yüz yetmiş beş güzel direnç. Bu bölgelerinde takibi bizim için yeterli ve önemli olacaktır. Tekrardan hatırlatmak gerekirse bizim arkadaşlar derdimiz dolar endeksi değil, X A U B T C, yani biraz daha kıymetli madenler tarafı genel itibariyle lazım söyleyebilirim bunu arkadaşlar. Bilginiz olsun. on beş dakikaya yakın bir video olmuştur. Oldu. Umarım anlattıklarımız faydalı olmuştur arkadaşlar.
Sizlerden ricam dostlarım, videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini tüm yaparak diğer videolardan da ve canlı yayınlarımıza da katılmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki ücretsiz Telegram grubumuzdan da sorularınızı sorabilir, bizlerle sohbet muhabbet edebilirsiniz. Görüşürüz dostlar. Bu videoda yer alanlar yatırım danışmanlığı ve yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Bay bay arkadaşlar.